Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
Sayın Bahçeli, bu sabah sizi dinledim. Yine öfkeli sözlerle, asık suratla, çatık kaşlarla herkese yüklendiniz durdunuz. Tabii yine en büyük nasibi biz aldık. Sizinle bugün samimi bir şekilde hasbihal etmek istiyorum. Bakın dün Sayın Cumhurbaşkanımızın Covid testinin pozitif çıkması sonrasında toplumda genel bir insani refleks oluşmuştu. Bütün siyasi liderler geçmiş olsun mesajları yayınladı. Sayın Cumhurbaşkanı da bu mesajlara cevap vererek nezaket gösterdi. Bir anda toplum kesimine aylardır, belki yıllardır özlediği, özlediği bir yumuşatma atmosferi oluştu. Daha yirmi dört saat geçmedi. Anlaşılan bu yumuşama sizi çok rahatsız etti ki, anlaşılan bu nezaket dili sizi tedirgin etti ki hemen gerilim siyasetini tekrar masaya, yüzünüze yansıttınız. Ya doğru yapmıyorsunuz Sayın Bahçeli. Bırakın toplum biraz rahatlasın. Bırakın sakinleşsin. Bırakın her şeyi rahat konuşur hale gelelim. Yaşınız yeterince olgunlaştı. Siyasi tecrübeniz var. Artık sizi o tecrübenizle tanımak istiyor halk. Öfkenizle, çatık kaşınızla, asık suratınızla değil. Yine anlaşılan son dönemde muhalefet liderler arasındaki yakın temaslar sizi çok rahatsız etmiş. Gerilim siyasetinden medet umanlar bu temaslardan rahatsız olur. Demokratik ülkelerde, demokratik bilinci olan insanlar arasında ise temas ne kadar artarsa topluma rahatlık gelir, huzur gelir. Sayın Bahçeli, rahatsız olmuş olabilirsiniz. Ama ben size söyleyeyim, kötü bir haber vereceğim. Sizi rahatsız etmeye devam edeceğiz. Türkiye'de yıllardır birbirleriyle görüşmeyen liderlerin yerini belki aylık, belki haftalık görüşmelerle farklılıklarını konuşabilen, tartışabilen yeni bir siyasi iklim oluşturacağız Sayın Bahçeli. Uğraşmayın. Bunu bozamayacaksınız. Bir gün gelecek, sizle de görüşeceğiz. Kimseyi dışlamıyoruz. Bu ülkenin bütün vatandaşlarını siyasilerini eşit görüyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.